Hocam sen topla. Kenan abi söylesin. Kenan abi sen konuş abi.
Öncelikle sizlerin mağduriyetini giderdiğimiz için çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
Evet.
Helal para.
Evet.
Onun için bu parayı size ben takdim etmek istiyorum. Burada nakit olarak elli yedi bin lira para var.
Evet.
Öncelikle parayı bir buyurun. Daha sonra altınlarınız var burada.
Evet.
Onları da size vermek istiyorum.
Bunları da şöyle koyalım.
Şöyle buyurun.
Allah razı olsun sizden. Her daim Allah'ın yardımcınız olsun.
Helal para bunlar.
Buyurun. Ayrıca sizin aracılığınızla ben herkesi tekrar bir daha uyarmak istiyorum.
Evet.
Polis, asker, savcı asla kimseden para istemez. Para talep etmez.
Evet. Evet.
İnşallah böyle bir olayla bir daha karşılaşmazsınız.
İnşallah.
Ayrıyeten bu olayda çalışırken bize yardımcı olan köyümüzün muhtarına da ben çok çok teşekkür
Evet. Allah
Biz de teşekkür
etmek istiyorum. Sağ olsun.
razı olsun.
ediyoruz.
Ondan da teşekkür ederiz.
O da, o da bize yardımcı oldu.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet.
Sayesinde yakaladığımız bu iki şüpheli şahıstan size ait olan malzemeleri ben size teslim ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
İnşallah bir daha böyle bir olayla karşılaşmazsınız.
İnşallah. Benim başıma geldi, bir daha kimsenin başına gelmez. Köyümüzde ilk oldu, bir de son olur inşallah.
İnşallah. Dikkat edin. Herkese uyarın siz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Komutanım diye beni kandırdılar. Yoksa ben inanmazdım öyle şeye de. Aradılar işte. Benim telefonunuz dedi, bazı iş şeylere karışmış dedi. O yüzden dedi, araştıracağız abla dedi. Bir kadın ölmüş dedi. Sizin üstünüze kalacak yoksa dedi.
O kadının zinetlerini çaldıkları eşyalar dedi, sizinkilerle uyuşuyor mu? Evinizde ne var ne yok diye sordu. Ben de işte bunları gösterdim. Tabii bileziği bozdurmuşlar.
iki üç yıllık kiraz parası.
Kiraz paramız var dedim. Bir de dedim kayınpederim dedim. Hani alt üstüne yaptırdığı dedim. Bileziği var dedim. Kayınpederim feşli yatalak dedim. Ben bakıyorum evde. Eşim yok evde dedim. Öyle dedim işte benim bunları saydırdı bana. Adresi sordu. Ben tarif ettim. Geldiler buldular. Allah razı olsun. Bizi öyle diye kandırdılar ama.
Kendilerine çok teşekkür ediyorum polis arkadaşlarıma.
Evet, Allah razı olsun.
Onları başımızdan eksik olmasın.
Evet, Allah her daim
Eyvallah.
Temennimiz budur.
yardımcılar olsun. Havada, karada, her yerde.
Neden dolan neden dolandırdınız vatandaşı?
Neden dolan?
Neden dolandırdınız?